Sor Gelsin de bu hafta konuğumuz müzisyen AyselAydoğan. Hoş geldiniz Aysel Hanım.
Hoş buldum.
Sizler için bazı sorular hazırladık. Hazırsanız hemen başlayalım.
Tabii ki hazırım.
En sevdiğin renk?
Mavi.
Arabesk mi, Türk halk müziği mi?
Halk müziği.
Birinden aldığın en güzel iltifat?
<laughs> Sesin çok güzel.
Çay mı, kahve mi?
Çay.
Canlı söylemek mi, playback mi?
Canlı.
Dünyada bir şeyi değiştirmek istesen bu ne olurdu?
Kötülük.
Kiminle düet yapmak isterdin?
SezenAksu.
Dünyada en sevdiğin şehir?
Ben bunu Ankara demek istiyorum ya. Evet, Ankara.
Bağlama mı, gitar mı?
<laughs> Bu da çok zor ama bağlama.
En sevdiğin yemek?
Taze fasulye.
En büyük tutkun?
Şarkı söylemek.
Müzisyen olmasaydın hangi mesleği yapmak isterdin?
Öğretmenlik herhalde.
Neyi affetmezsin?
Yalan.
En sevdiğin koku?
Papatya.
Aşk mı, para mı?
Aşk.
Twitter mı, Instagram mı?
Instagram.
Şarkı söylemek mi, şarkı yazmak mı?
Şarkı söylemek.
Türkçe'de en sevdiğin kelime?
Sevgi.
Fobin var mı? Varsa nedir?
Var. Uçak korkusu.
Sor Gelsin'in son sorusuna geldik. Sinirlenince ne yaparsın?
Genelde sessiz kalıyorum.